Merhaba sevgili 6. sınıflar. Bugün 2. dönem 1. ortak yazılı için soru örnekleri çözeceğiz. Milli Eğitim size yalnızca 3 tanecik soru hazırlamayı uygun görmüş. Hazırsanız başlayalım. İlk sorunun kazanımı arkadaşlar ondalık gösterimde işlemler. Burada arkadaşlar marul 42 lira 25 kuruş, 42 tam %25. Havucun ise 500 gramı 18,25 arkadaşlar. Havuçtan 1,5 kilo alıyormuş. Yani 1,5 kilo 3 tane 500 gram olduğu için 18,25'i marulda çarpacak bir şey yok arkadaşlar. Tane ile satılıyor biliyorsunuz günlük hayattan. 3 ile çarpıyorum. 3 kere 5 15, elde var 1. 2 kere 3 6, 1 de elde 7. Şu anda virgülü yok sayıyorum. 3 kere 8 24, elde var 2. 3 kere 1 3, elde var 2 yazdım. Virgülü gene 2 basamak içeriye aldım. 54 lira 75 kuruş havuç için ödeyecekmiş. Toplam kaç lira öder diyor. Şimdi bizi uzun bir toplama işlemi bekliyor. 42,25 54 virgül havuç için ödediğimiz fiyat 54 lira 75 kuruş. Teslimat ücreti diyor. Eve getirmişler bunu. 25,60 ve poşet ücretimiz de arkadaşlar 50 kuruş. Güncel bir soru. Topluyorum arkadaşlar bunları. En sağdaki basamağım hangi basamak? %1'ler. %1'lere bakıyorum. 5, 5 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. 9 hatta 1 değil de 10 sayayım. 16, 5 daha 21, elde var 2. 9, 11, 2 daha 13. 113,10 yani 123,10 yani 123 lira 10 kuruş ödeme yapacak arkadaşlar. Soru 2'de ise arkadaşlar burada bir problem var. Oranlar verildiğinde diğer oranı belirleyecek. Portakal ağaçlarının sayısının nar ağaçlarının sayısına oranı dediği için portakal bölü nar 7 bölü 5. Yani portakalların sayısı 7'nin katı. Nar ağaçlarının sayısı ise 5'in katı. Toplam ağaç sayısı diyor arkadaşlar. Tüm ağaçların sayısına oranı dediği için. Toplam arkadaşlar ağaç sayısı kaçın katı olur artık? Toplam Toplam diyeyim büyük T ile 12'nin katı değil mi? 7 ile 5'i topladım, 12'nin katı. Bana soruda nar ağaçlarının sayısının toplam ağaçların sayısına oranı diyor. Bakın narın ne gibi görüyorum ben? Nar ağaçları sayısının 5'in katı olduğunu görüyorum. Toplamda 12'nin katı olduğu için cevabım 5 bölü 12 geldi. Hemen soru 3'e geldim arkadaşlar. Burada x yerine 6 ve 10 yazmamı istiyor. Cebirsel ifadenin değerlerini kutulara yazacağız. İlkinde arkadaşlar 6 yazıyorum. 35 eksi 3 çarpı 6 bölü 2. 35 eksi kaç olur arkadaşlar? 3 kere 6 18, 2'ye böldüm. 9'u çıkartıyorum. 26. Yani ilk kutucuğa hemen 26'yı yazdım. İkincisinde ise arkadaşlar 35 eksi, bu defa x yerine 10 yazıyorsunuz. Eksi 3 çarpı 10 bölü 2. Yani 30 bölü 2. 35 eksi 30 bölü 2 15'tir. 35 eksi 15 yazalım. 35 eksi 15'te ne gelir arkadaşlar? 20. Yani ilk kutucuya 26, ikinci kutuya 20 yazdığımızda sorumuz ve böylece de senaryomuz bitmiş oluyor. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.